Evet arkadaşlar, bir fonksiyonun tersi. Bir fonksiyonun tersi ne demek? Şimdi A kümesinden B kümesine f fonksiyonu benim x'imi y'ye götürüyor. Bu f götürüyor. Şimdi bu fonksiyonun tersi de şu demek. Bu fonksiyonun tersi yani alıyor y'yi x'e götürüyor demek. Dolayısıyla f fonksiyonun tersi y'yi x'e götürüyor ya. Buradan şu anlam çıkar. F'in tersi y, x anlamı çıkar. Bu bizim için muhteşem bir buluş. Neden bu bizim için muhteşem bir buluş? Biz bu sayede şunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki bir, mesela f üç beş ise diyoruz. F'in tersi de beş üçtür. Tamam mı? F üçü beşe getiriyorsa F'in tersi de beşi üçe götürecek. Geriye doğru bunu işletecek. Sonra bir şey daha diyebiliyoruz. Mesela fx fonksiyonunu yazdık. Ondan sonra fx fonksiyonunu işte fx eşittir mesela bir şey diye yazdık. Burada x'i yalnız bırakırsanız, fx'e y yazıp x'i yalnız bırakırsanız karşıda bulduğunuz şey f'in tersi y, f fonksiyonunun y cinsinden tersi olacak. Sonra isim değiştiririz. Bunları inceleyeceğiz birazdan tane tane. Yalnız burada söylediğim şey birebir ve örten fonksiyonun tersi vardır diyor. Buraya çok dikkat. Birebir ve örten fonksiyonun tersi fonksiyon olabilir. Yani şu demek, A var, B var. Şimdi burası A kümesi, B kümesi olsun. B kümesi de X, X, Y mi diyelim, M, N diyelim mesela. A M'ye gitse, B N'ye gitse. Şimdi buradan A M'ye gitmiş, B N'ye gitmiş. Bunlar geriye doğru böyle gidebilir. Ama bakın A, B, C olsa, K, L olsa mesela. A K'ya gitse, B K'ya gitse, C L'ye gitse. Bakın geriye doğru fonksiyon yazamam. Neden? K A'ya mı gidecek, B'ye mi gidecek? Çünkü bir belirsizlik var. Ya da örten olmasa mesela A, B, C, X, Y, Z, T olsun mesela. A buraya gitmiş, B buraya gitmiş, bu da buraya gitmiş olsun. T nereye gidecek tersinde? Boşta eleman kaldığı için fonksiyon olmaz. O zaman ne yapacağız? Bir şeyin fonksiyon olması için birebir ve örten olması gerek. Hemen şunları inceleyelim o zaman. on dördüncü soru. Hangisinin tersi vardır? Aşağıdaki fonksiyonlardan. Bir defa bakın A seçeneğini inceleyin. bir dörde gitmiş, bir beşe gitmiş. Bir defa bu fonksiyon değil. Tamam mı? Neden? bir dörde mi gidecek, beşe mi gidecek? Bir belirsizlik var ortada. Şimdi B'ye bakalım. bir dörde gitmiş, iki dörde gitmiş, üç dörde gitmiş. Bu bir fonksiyon ama bu hepsi sabit fonksiyon. Hepsi aynı yere gidiyor. Birebir değil. Hepsinin farklı yere gitmesi gerek değil. Hatta aynı zamanda örten de değil. beş ile altı boşta kalıyor.
Evet, C'ye bakın bir beşe gitmiş. iki altıya gitmiş. üç dörde gitmiş. Bu hem bire bir hem de örten. İşte bizim aradığımız fonksiyon bu. Bakın şunlarda da beşe iki tane gitmiş. İşte dörde iki tane gitmiş. Bu da bire bir değil diye söyleyebiliriz. Şimdi gelelim bu soruya. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bunu nasıl okuyoruz fonksiyonu? Bu ne demekti? F bir eksi bir, F iki eksi dört, F dört eksi üç, F beş yedi demekti. Ha, bu bir. İkincisi. F'in tersine bakarsanız da f'in tersi yediyi beşe, eksi üçü dörde, eksi dördü üçe. Bu tarafa doğru yazdığımızda bizim f'in tersi oluyor. Yukarıdakiler f, aşağıdakiler f'in tersi. O zaman bana bir değer sorduğunda diyelim ki f dördü mü sordu bana? F dördü mü sordu? Arkadaşlar f dört nedir? dört nereye gidiyor? Yukarıdan bakacağım. Eksi üçe gidiyor. F'in tersi yedi nedir? Bu sefer aşağıdan bakacağım. yedi tersten kaça gidiyor? beşe gidiyor. F'in tersi eksi bir nedir? Eksi bir, bakın aşağıdan bakacağım gene terste. Eksi bir nereye gidiyor? bire gidiyor. Toplarsanız bunları kaç gelir? Artı üç gelir. Evet, bir sonraki sayfaya geçelim. Şimdi az önce söylediğimiz şeylerden bir tanesi bir fonksiyonun tersini bulurken. Bunu çok tabii ki de direkt kafadan ya söyleyebiliyor arkadaşlar. Saygı duyuyoruz. Ben bir şeyi anlatmak için bunu yapacağım. Fx gördüğüm yere y yazacağım. Diyeceğim ki iki x artı yedi bölü üç. Tamam mı? Buradan x'i yalnız bırakırsanız fonksiyonun tersini almış olursunuz. İçler dışlar üç y eşittir iki x artı yedi. yediye at üç y eksi yedi bölü ikiye üç y eksi yedi bölü iki eşittir x diyorum ya. Şimdi elli defa yazdım ben bunu derslerde. Tekrar yazıyorum. Fx eşittir y ise f'in tersi y x'tir. X'i yalnız bıraktığımda fonksiyonun tersini buldum. Ama neyli buldum? Y'li buldum. Ama harf olarak y'yi sevmiyorsanız aslında şu f'in tersi y. Harf olarak y'yi sevmiyorsak değil de genelde işte e, bizim ortak bir birim olarak belirlediğimiz şey nedir? X'tir. Dolayısıyla üç x eksi yedi bölü iki diyoruz. <clears throat> Sistem olarak. Ha, ama doğrusal bir şeyde, genel bir şey söyleyelim. Doğrusal bir şeyde iki ile çarpmış yedi ekleyip üçe bölmüş. üç ile çarpıp yedi çıkarıp ikiye böleceğiz. Tersten işlem yapacağız. Direkt f'in tersini böyle söyleyebilirsiniz. Örneğin işte iki x eksi üç bölü beş olsun f. F'in tersi ne olur? Ne yapacağız? beş ile çarpacağız. beşe bölmüş en son. beş x. Eksi üç yapmış. Artı üç bölü iki.
Tamam. Bu şekilde söyleyeceğiz. Evet. Yukarıdaki yaptığım şeyden bu daha anlamlı gelecek. Şimdi dikkat edin. X'i yalnız bırakmış adam. Demiş ki x eşittir f m f bir şey. Şimdi ters alırken bizim madde birde yaptığımız şey ne? Madde birde. Fx gördüğümüz yere y yazıyoruz. Yazalım. Y artı iki bölü üç eksi y eşittir x. Sonra x'i yalnız bırakıyorsun. E zaten adam bize x'i yalnız bırakmış. Yani adam bize neyi vermiş? F'in tersi y'yi vermiş. E, e geriye ne kalmış biliyor musunuz? F'in tersini soruyor ya bize. Geriye sadece şu kalmış. X yazmak. Tamam. Ay burayı değiştirmeyi unuttum. Evet. Tamam. Bu şekilde. Çıkmış sorusu var bunun. Fi tarihinde de olsa çıkmış bir sorusu var. Bu tarz bir şey. Evet. En sevgili ters fonksiyon deyince herkesin aklına gelen hareket değil mi? Böyle şekilli şüküllü olunca çünkü akılda kalıcı oluyor. Dikkat, A ile D'yi yer değiştiriyoruz ve işaretlerini de değiştiriyoruz. A'nın ve D'nin işaretlerini değiştirerek yerini değiştiriyoruz. Tamam. A'nın ve D'nin işaretlerini değiştirerek yerlerini değiştiriyoruz. Şunlar ne? Bunları anlatacağım birazdan. Şimdi bakın. Birebir ve örten olması gerek ki fonksiyonun tersinin olabilmesi için. Onunla ilgili orası. Şimdi gel buraya. Fx eşittir R fark dörtten R fark üçe. Hocam bunu görünce ben yapayım. Dur bakalım bunu bir dur. Bunu anlatacağım. Bunu işimiz yok. Şimdi bana f'in tersini al. Ne yapıyoruz? Sağdan soldan yer değiştiriyoruz. Kimle kimi? Şunu ve şunu. Ve işaret değiştiriyoruz. Yani ne oluyor? Burada artı üç var ya, aşağı eksi üç olarak geçiyor. Burada eksi dört var ya, yukarıya artı dört olarak geçiyor. Yani dört x eksi yedi bölü x eksi üç oluyor. Tamam. Şimdi, şimdi söylüyorum. Bakın şunu niye çıkarmış adam? Bakın dört yazarsanız, f dört yazsanız ne olur? Payda sıfır olur. Evet. Şuradaki dört f'i. Şuradaki üç. Bakın f'in tersinde üç yazsanız ne olur? Payda sıfır olur. Tanımsız olur. Bu da f üzeri eksi biri tanımsız yapar. Tamam. Bu yani olayım. Evet, bir fonksiyon tersinin tersi kendisidir diyor. Şurada düzeltmemizi yapalım. Burası tersi olacak. Oraya karışmayın. Evet, yukarı tarafla işimiz yok. Bu sistemin çalışması için verilmiş. Fonksiyonun bir daha tersini alırsak fx eşittir. Artı üçü aşağıya eksi üç. Eksi dördü yukarıya artı dört olarak çıkaracağız. dört x eksi on iki bölü iki x eksi üç olacak.
Yukarıdaki aynı mı? Ha, yediyi doğru. Evet. Tamam. Bu şekilde. Yer değiştirdik. İşaret değiştirdik. Şimdi bakın işte güzel yerlere geliyoruz. Burada fx eşittir üçüncü dereceden kök x eksi üç. F'in tersi nedir? Hemen yaz. Y eşittir üçüncü dereceden kök x eksi üç. Şimdi evet, x'i yalnız bırakmak istiyorum. X'i bulmak istiyorum. Mesela karşı tarafta beş olsun. Şu olsa ne yaparsınız mesela? Küp kök x eşittir sekiz olsa ne yaparsınız? Pardon. iki olsa ne yaparsınız? sekiz dersiniz değil mi? Ama ne yaparak? Her tarafın kübünü alarak dersiniz. İşte bunun gibi. Bunun gibi her tarafın kübünü alırsanız y küp eşittir x eksi üç oluyor. X'i yalnız bırakacağız. Y küp artı üç oldu x. Artık tekrar tekrar aynı şeyi yapmıyorum. Hemen söyleyiverin. Ne yapacağız? İsim değiştireceğiz. F'in tersi x eşittir x küp artı üç. Tamam. Çünkü bu y'ye göre tersi. Ben ne istiyorum? X'e göre tersini istiyorum. Evet. Ters fonksiyonla ilgili birkaç hamlemiz kaldı. Gene şu soruyu da şu düzeltmemizi yapalım. Burası eksi on birden tamam mı? Ee, sonsuz olacak. Şöyle. Evet, diyor ki fx x kare artı altı x eksi ikiymiş. F'in tersi x nedir diyor. Evet. Buradan dikkat. Gene aynı mantık yazdım. Y eşittir x kare artı altı x eksi iki. X'i yalnız bırakacağım. Burada bakın, x'i yalnız bırakmak için çok özel bir durum söz konusu burada. Diyeceğim ki arkadaş, arkadaş x parantezini alsam x çarpı x artı olur. Gelmez. Düşün, düşün, düşün. Ne yapacağız? X'i altı x oraya atsak x'ler bölünür. X bir tane x lazım bana. Tek bir tane x lazım. O zaman bunu yapmanın yolu nedir? Tam kare yapmaktır. Tam kare. Tam kare nasıl yaparız? Bu x artı bir şeyin karesi. Evet. Çarpımların iki katı ortada ya. O zaman ikinci terimin kaç olması gerek? üç olması gerek. Yani bu aslında x artı üçün karesine benziyor. Yan tarafta yazıyorum tekrar. X artı üçün karesi olsa ne olur? X kare artı altı x artı dokuz olur. Ama burada ne var? Eksi iki var. dokuzdan kaç küçük bu eksi iki? dokuzdan on bir küçük. Yani benim y dediğim şey şu adam şundan on bir daha küçük.
Y'yi yalnız bırakmak için y artı on bir eşittir x artı üçün karesi. Kareyi yok etmek için karekök alırsak y artı on bir eşittir mutlak değer x artı üç. Mutlak değeri unutmayın. Karenin karekökü mutlak değerdir. Burada bir şey daha unutmayın. X'ler hangi aralıkta? Eksi sonsuzla eksi üç aralığında. Negatif yani bunlar. O zaman negatif şeyler mutlak değerden eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi x eksi üç eşittir kök içinde y artı on bir.
Ya uf baba. Şimdi
Evet. Şimdi x'i yalnız bırakırsak x eşittir eksi üç eksi kök y artı on bir olur. Buradan artık isim değiştirebiliriz. F üzeri eksi bir x eşittir eksi üç eksi kök x artı on bir olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi unutmayın. Devam. <laughs> Şimdi çocuklar ne diyor biliyor musunuz bu adam bana? Bakın artık yeni bir tarza geçtik. Bu diyor ki bana f'in tersi iki x artı yedi x'e götürüyor. Bak iki x artı yediyi x'e götürüyor. Kim? F'in tersi. E o zaman bunu bir defa açıklıyorum değil mi? Ondan sonra artık takır takır yaparız. Rengi değiştirmeyelim. Ya da değiştirelim. O zaman f ne yapacak? F de hani tersi de bunlar. Ters o demek ya. Ters demek işareti ters demek değil. Siz şimdi hep aritmetikle uğraştığınız için toplama çarpmayla ya bölme düşünüyorsunuz ya eksi düşünüyorsunuz. Genelde de eksi düşünüyorsunuz. En ilkel grup eksi düşünüyor. Bölme düşünenler var. Birazcık daha geliştiriyor. Tamam mı? Evet. X'i iki, o zaman şu x'ini yer değiştirdiğimde fonksiyonun tersini almış olurum. Tersinin tersi de kendisi olur. Yani fx eşittir iki x artı yedi. X yerine dört koyun. F dört eşittir iki çarpı dört artı yedi, sekiz, yedi daha on beş. Devam. Evet, f'in ters, hmm, bak değer sorduğunda bunu yapmak çok mantıklı oluyor genelde. Bakın şu x'ini yer değiştirsem f'in tersi üç x artı dört eşittir x eksi bir bölü iki. Gençler niye böyle yapıyoruz? Hocam işte bu buraya gidiyorsa tersi de tersi de bak bu bunu buna götürüyor f'te. F'in tersi de bunu buna götürecek. Tamam mı? E o zaman içerisini kaç yapmak istiyoruz? on üç yapmak istiyoruz. Burayı on üç yaparsak x eşittir üç olur. X'e üç yazarsanız şurada üç eksi bir bölü ikiden bir çıkar.
Ben de sana bakacağım. Yok.
Evet, f'in tersi x nedir? Hemen burada diyorum ki fx'i bulalım önce.
Hayır. Bak.
Fx'i bulmak için şu içeridekinin tersini buraya yazın. Tamam. Aa, o zaman fx eşittir x eksi üçün tersi x artı üç mü? üç çarpı x artı üç eksi dört. Yani üç x artı dokuz eksi dörtten üç x artı beş mi geliyor?
Bu, bu ne oldu? Tabii bu fx oldu. Bana bunun bir de tersi lazım. Tersini alın hemen hızlıca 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 üç x üç ile çarpmış beş eklemiş, beş çıkarıp x'ten beş çıkarıp üçe böleceğiz. Tamam. Evet geldi. Ee, birebir ve örten olduğuna göre bunu metne ekleyelim. M çarpı N değeri kaçtır? M neydi? Hatırlatıyorum. Az önce söyledim ya. Nasıl unutabiliyorsunuz bu kadar çabuk bir zamanda? Çok mu hızlıyım? Ama video bu. Yavaş yavaş izleyebilirsiniz. M evet paydayı sıfır yapandır.
Ya o zaman bağlantı açalım.
X eşittir iki.
Ne olacak?
Fonksiyonun tersini al.
Sıkıldım burada artık.
Eksi iki ile dört değiştirin.
Jetonlar hep jetonlar şeyler haberler gelmiyor, gelmiyor.
iki x artı on iki bölü x eksi dört. Paydayı sıfır yapan kim?
Haberler gelmiyor.
X eşittir dört.
Tekrar yer gelmiyor.
Bu da n oluyor, tamam mı?
Hiçbir şey yapmıyor.
Fonksiyonun tersini tanımsız yapan m, pardon fonksiyonu tanımsız yapan m, fonksiyonun tersini yapan n.
Sadece ben ben bağlantı istiyorum. Ne yapıyorum? Bağlantı.
M çarpı n iki çarpı dört sekiz.
Of ya, ben bağlantı istiyorum.
Şun, şuna m deseydik daha güzel.
Bağlantı.
Evet. R fark yedide tanımlanan fonksiyonu demiş. Tabii ki de bak yedi paydasını sıfır yapıyor. yediyi çıkarmış. O zaman R fark yediden karşıda şunu soruyor. R fark ne? Burası ne olmalı diye soruyor. Tersini alın. yediyi yukarı eksi yediyi yukarıya artı yedi olarak aldım. yedi x eksi dört bölü üçü aşağı eksi üç olarak aldım. X eksi üç. Tamam. O zaman paydayı sıfır yapan kim? üç. O zaman R fark üç olması gerekirdi. Sorunun cevabı. Değer değil, bu görüntü kümesi olacak.